Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sayfamız 110. 110. sayfaya geldik. Bu sayfayı okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâletil yehudu ven nesârâ. Ve kâletil yehudu ven nesârâ. Yahudiler ve Hristiyanlar şöyle demişler. Bakalım ne demişler. Hem okuyalım. Bir de ne dediklerini duyalım. Nahnu, nahnu. Nahnu demek biz demek. Nahnu ebnâullah. Burada da galgale yaptık. B harfimiz var. Ebnâullahi. Burada da meddi muttasıl yaptık. <clears throat> Ve ahibbâ'u. Burada meddi muttasıl. Burada da aynı şekilde meddi muttasıl. Fakat şurada bakın ne yazıyor? Kasır diyor. Burayı uzatmıyoruz. Ve ahibbâ'u. Böyle durduk. Nasıl duruluyor? Ve ahibbâ'u. Normalde bu hü zamiri bizim bildiğimiz uzatılırdı ama durak yapınca uzatmıyoruz. Ne demişler Hristiyan ve Yahudiler? Biz, nahnu biz, ebnâullah, Allah'ın oğullarıyız demişler. Ve hibbâ'uh, onun sevgili kullarıyız demişler. İşte bunların bu sakat, bozuk itikatları, inançları burada Rabbimiz tarafından bize duyuruluyor. Evet, devam edelim. Kul, kul hemen alt sırada. Kul felime yuazzibukum bizunubikum. Felime yuazzibukum bi. Tuttum fark ettiyseniz. Mim sakin böyle yani cezimli geldiğinde. Ondan sonra B harfi gelince ne oluyordu? Dudak ihfası. <clears throat> Yani tutuyoruz. Sonra devam ediyoruz. Okuyorum bir son kez. Kul felime yuazzibukum bizunubikum bel entum beşerun mimmen halak. Burada sakin nundan sonra T harfimiz var. Entüm be. Yine aynı şekilde burada olduğu gibi.
Cezimli mim, sakin mim diyoruz. Sonra B. Burada da aynı şekilde. Ne oluyor burada? Dudak ihfası. Entüm beşerun. Tutuyoruz. İdgam meal gunne yapıyoruz. Acele yok. Tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgam meal gunne harflerimiz toplam 4 tane. Y, Y, mim, nun, bir de vav harfimiz var. Bu 4 harften birisi tenvin. Tenvin neydi? 2 üstün, 2 esre, 2 ötre. Veya sakin nun. Şu. Ondan sonra bu 4 harften birisi gelirse idgam meal gunne olur. Peki idgam meal gunne ne demekti? Gunne ile katıyoruz. Okuyalım. Mimin üstüne şedde var düşünüyoruz. Bunun bir tanesini alıyoruz. Artık bunu öğrendik. Beşerum mimmen. Burada da izhar yaptık. Niye izhar yapıyoruz? Sakinden sonra H harfimiz geldiği için. İzhar harflerimizde 6 tane. Bunlar da aynı zamanda boğaz harfleriydi. Yağfiru limen yazıyor ama biz limen diye okumuyoruz. Niye? Çünkü sakin nundan sonra ne demiştik? Hemen sonra gelen harfe bakıyoruz. Ne harfi gelmiş? Y harfi. Dolayısıyla idgam meal gunne yapıyoruz. Okuyalım. Şöyle alalım. Yağfiru limen ye. Hemen y'ye ne yaptık? İdgam ettik. Limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ. Böyle duruyoruz. Burada meddi muttasıl aynı şekilde burada da. Burada da sakinundan sonra y geldi. Meyye. Meyye. Böyle okuyacağız. Men demiyoruz. Hemen sakin nun da kolay. Hemen bunu kapatıyorum. Bakın. Hemen m'yi y'ye şeddeleyeceğiz. Meyyeşâ. Tenvin olunca tenvinin bir tanesini alıyorduk. Velillahi mülkü's semavati vel ardı ve ma. Bir daha okuyalım. Velillahi. Allah lafzının şu lamını ince okuduk. Niye? Çünkü esreli kendisinden önceki harf. Bakın. Lillahi mülkü's semavati vel ardı ve ma beynehuma beynehuma. Z durağı. Z durağında geçmek evladır. Yani bu durağa gelince devam edebiliyorsak, geçebiliyorsak geçmemiz daha iyidir. Ve ileyhil mesir. Ve ileyhil mesir. M diye okuyoruz, ma değil.
Bu saat harfimiz kalın. Ve ileyhil mesir. Evet, şimdi burada metti munfasıl. Ya ehlel kitabi kad ca'ekum. Burada galgale yaptık. Burada da meddi muttasıl yaptık. Rasuluna yubeyyinu lekum. Rasuluna yubeyyinu lekum ala ayn harfinde boğazımızı sıkıyoruz. Ala fetratin demiyoruz. Buraya dikkat edin. İki esreden sonra mim harfi gelince ala fetratim mi idgam melgune yaptık. Ala fetratim miner rusuli en tekulu en tekulu. Burada ne yaptık? En derken ihfa yapıyoruz. En ihfada dilimiz üst tarafa değmiyor. En tekulu ma ca'ana ma ca'ana derken burada meddi muttasıl yaptık. Burada min demeyeceğiz. Şimdi niye min demiyoruz? Hemen bakın, min demememizin sebebi B harfi geldi. Gördünüz mü? Şurası B. Ne yapıyorduk? Sakin nundan sonra B harfi gelince ne yapıyorduk? Söyleyin. İklap yapıyoruz. İklap. İklap ne demekti? İklap. Bugün bunu öğrenelim. İklap çok kez anlattık. Bir de anlatalım. Bugün bu konu üzerinde duralım. Tenvin veya sakin nundan sonra. Sakin nundan sonra B harfi gelirse iklap. İklap ne demekti? Çevirmek. Kelime manası bu. Yani bu tecvid kaidelerinin, kurallarının, isimlerinin manası var. Onu bilirsek güzel olur. İklap çevirmek demek. Neyi neye çeviriyoruz? Bu nunu, şu nunu mime çevireceğiz. Yani min demiyoruz, mim diyeceğiz. Şimdi bazıları soruyor, merak ediyor. Madem çevireceğiz hocam diyor, burayı niye mim diye yazmamışlar ki? Diye soranlar var. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'in hattı değişmez. Yani bu harfler bununla oynanma yapılmaz. Ama okunuşunda, şimdi biz tecvid kaide kurallarını öğrendiğimiz için okurken ne yapıyoruz?
Bu kuralları öğrenerek uygulama yapıyoruz. Seslendirilişinde farklılıkları öğreniyoruz. İklap bu şekilde okunmuş. Biz de öyle okuyoruz. Şimdi bir de yeri gelmişken şunu söyleyelim. Biz Asım kıraatına göre okuyoruz. Asım kıraatı rivayeti Hafs. Evet. Asım kıraatı rivayeti Hafs. Şöyle. Evet. Dolayısıyla tecvid kaide kurallarını öğreniyoruz yavaş yavaş. Yani öğrenmekte zorlanıyor bazı kardeşlerimiz. Ondan sonra bırakıyor. Devam etsek aslında hepsini öğreneceğiz. Şimdi kısaca ne öğrendik? Bugün sakin nundan sonra B harfi gelirse burada olduğu gibi iklap olur. Şu nunu mime çevirdikten sonra devamındaki bu B'yi yine okuyoruz. Onda hiçbir oynama yok. Sadece bir tutuyoruz. Okuyayım. Mim. Bakın mim dedim ve tutuyorum. Mim beşiri ve la nezir. Bir daha okuyorum. Takip edin. Şuradan takip edin. Mim diyorum. Mim beşiri ve la nezir. Z durağında geçmek iyidir ama biz duruyoruz. Ve la nezir. Durduğumuz zaman fazla uzatabiliyoruz. Meddi arız yapıyoruz. Geçersek uzatma olmaz burada. Meddi arız olmaz ve ihfa yaparak geçilir. Evet. Fekad câekum B. Yine tutuyoruz. <clears throat> Sakin. Cezimli mim. Sonra B harfi gelince dudak ihfası diyorduk buna. Câekum beşiru ve nezir. Ra'yı ince olarak durduk. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Burada da ihfa yaptık. Şeyin kadir. Bu ayın durağı buradaki konu bitti demektir. Yeni bir konuya başlanıyor demektir. Evet, burada da ra'yı yine ince olarak durduk. Niye? Çünkü ra'dan önceki harfin harekesi yok. Bir öncekine bakıyoruz. Esreli, dolayısıyla ince olarak durduk. Evet, devam edelim. Şuradan itibaren okuyorum. Takip edin. Ve iz kâle Musa. <clears throat> Musa demiyoruz. Sin harfi olduğu için biraz kalın okuyoruz. Ve iz kâle Musa li kavmihi. Hi zamirini uzattık. Li kavmihi ya kavmi zikru. Şimdi burayı bir daha okuyacağım. Burada Musa aleyhisselam Ve iz o vakit gale dedi ki, kim diyor? Musa. Musa aleyhisselam kime dedi? Li kavmihi, kavmine demiş. Ne demiş? Ya kavmi, ey kavmim. Aslında burada şu harfin harekesi ötre. Üzkuru, hatırlayın diyor, hatırlayın. Musa aleyhisselam kavmine diyor. Şimdi biz burada geçiş yapıyoruz. Bakın. Ya kavmiz, miz peltek olacak. Ya kavmizkuru, ey kavmim hatırlayın diyor. Neyi hatırlayın? Bakalım. Musa aleyhisselam kavmine söylüyor. Bu Beni İsrail var ya, acayip millet. Evet. Musa aleyhisselama çok zorluk çektirmiş, yaşatmışlar. Evet, şuradan alıyoruz bakın. Biraz okunuşu zor. Niye boğazımızı sıkıyoruz. Ni'metallahi aleyküm. <clears throat> Ni'metallahi aleyküm. Sizin üzerinize Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Allahu Teala öyle nimetler vermiş ki bu Beni İsrail'e, ama bunlar nankörlük yapmışlar. Bir daha okuyalım. Ni'metallahi aleyküm iz ceale fikum iz ceale fikum. Şimdi burada bakın sakin nundan sonra ne geldi? Bugün özellikle ilk kez takip edenler sakin nundan sonra, yani şu sakin nundan sonra hangi harf geldi? B harfi. Nasıl okuyacağız burayı? En demiyoruz. Em diyoruz. Bununu mime çevireceğiz. Enbiyâe. Enbiyâe. Burada da meddi muttasıl yaptık. Enbiyâe ve cealekum mülûkâ ve cealekum küm. Burada da tutuyoruz. Acele etmek yok. Bir de ve cealekum mülûke. Mülüken yazıyor ama durduğumuz zaman mülüke ke diye duruyoruz. Bir ton kalınlaştırıyoruz. Evet. Ve atâkum ve atâkum ma. Yine tutuyoruz. Mim mime uğradı. Bakın bu mim kendisinden önceki harf de mim. Cezimli olunca aynı buradaki gibi. Buradaki kuralın ismi ne? İdgam misleyn meal gunne. Bu da aynı şekilde. Ve atâkum Tutuyoruz. Sonra burayı okuyoruz. Okuyorum ben. Ve atâkum mâ lem yu'ti. Mâ lem yu'ti. Yu'ti. Böyle okuyoruz. Bakın. Yu'ti. Bunu öğrenelim. Yu'ti. Şuradaki bakın şu hemze cezimli olunca böyle okunur. Mâ lem yu'ti ehaden mi. Burada da idgam meal gunne yaptık. <clears throat> Ehaden minel alemin. Bunun bir tanesini aldık. Buraya şedde olarak verdik. Evet. Şimdi burada galgale yapıyoruz. Bakın dal harfi. Ya kavmi dehulul erda. Burada galgale yaptık. Bu da hu. Hu kalın bir harf. Boğaz harflerinin en üstünden çıkıyor. Ya kavmi de, mi de böyle okuyoruz. Aslında üdhulu idi. Buradan geçiş yaparken bu düştü. Ya kavmi dehulul erda. Zat harfi mahreci yan tarafını, dilimizin yan kısmını üst azı dişlerine temas ettiriyoruz. Fakat buradan şimdi lam harfine bağlayacağız. Bakın. Buraya bağlayacağız. Buraya. Ben şimdi çekerek orayı okuyorum. Hepsini siz oradan takip edin. Şöyle yapayım. Evet. Ya kavmi dehulul erdal mukaddesetelleti. Burası biraz zor. Bakın şöyle alayım. Şurası. Mukaddesetelleti. Tekrar okuyacağım orayı. Buraya bakın. Mukaddesetelleti. El mukaddesetelleti. Nasıldı? Bir daha okuyalım orayı bütünlüğünü. Şöyle alıyorum. Ya kavmi dehulul erdal mukaddesetelleti keteballah. Şuradan itibaren okuyalım. Siz takip edin burayı. Keteballahu lekum ve la terteddu ala. Bir daha okuyacağım burayı. Bakın. Şöyle yapalım. Keteballahu lekum ve la terteddu.
Ve la ter, ra'yı kalın okuyoruz. Ve la terteddu ala, ala derken meddi munfasılı yapacağız. Çünkü burada şu y harfi, harfi met aslında burada normalde bu y suretinde elif var. Biz ne öğrenmiştik? Elif harfi met olabilmesi için kendisinden önceki harfin harekesini üstün ister. Ama burada y var. Ne demiştik? Bu sizi yanıltmasın. Bazen böyle gelir. Ya suretinde burada elif var. Ala edbarikum edbarikum fetenqalibu hasirin. Edbarikum fetenqalibu hasirin. Meddi arız yaparak durduk. Kalu ya Musa inne fiha kavmen yazıyor. Ne demiştik? Hemen iki üstün iki esre kötü, yani tenvin veyahut da sakin nun geldiği zaman hemen ondan sonra gelen harfe bakmamız gerekiyor. Şimdi ben bakıyorum. Cim harfi geliyor. Siz de görün. Bakın. Cim harfi geliyor. Ne yapacağız peki? Cim harfi gelince şuradan alıyoruz. Kavmen yazıyor. İhfa yapacağız değil mi? Kavmen cebbarin. Cebbarin. Ve inna len nedhulaha ve inna len ned. Burada ne yaptık? <clears throat> Yine idgam meal gunne hem de idgam misleyn, iki harf aynı harf. Bakın ne demiştik? İki tane aynı harf gelirse harfin ne olduğu önemli değil. Aynı harf böyle peş peşe, birisi cezimli diğeri harekeli olursa buradaki gibi idgam misleyn olur. Bir de burada nun olduğu için meal gunne, gunne ile birlikte katıyoruz. Ve inna len nedhulaha hatta yahrucu minha. Fe in demiyoruz yine burada. Artık bunu öğrendik. Ne diyoruz? Fe, bakın buradayız. Fe in demiyoruz. Hemen nunu kapattık. Y'nin üzerine bir şedde verdik. Okuyalım şimdi. Fe in yahrucu. Fe in yahrucu. Böyle okuyoruz. Fe in demiyoruz artık, öğrendik. Sakin nundan sonra y gelmiş. İdgam meal gunne. Fe in yahrucu minha fe inna dahilun.
Kâle raculâni minellezîne yehâfûn. Kâle raculâni minellezîne yehâfûn. Diyelim ki burada durduk. O zaman hareke gidecek. Ama şimdi devam ediyoruz. Bakın. Yehâfûne en'amallahu diye devam ediyor. Bakın buraya. En derken ne yaptık burada? Sakinundan sonra hangi harf gelmiş? Ayın harf. Peki ayın ne harfi? Hangi harflerden? Sakinundan sonra ayın harfi gelmiş. A. Bu harf ne harfi? Ayın harfi. İzhar harfi. Hocam artık öğrendik. Boğaz harfleri aynı zamanda izhar harfleri. Yani en deyip normal okuyacağız. En'amallahu aleyhi med. Uzatma yapmıyoruz. Bakın harfi metten elif var. Ama ne öğrenmiştik? Ne demiştik? Cezimli veya şeddeli bir harf olursa harfi metten sonra bu harfi met uzatılmaz. Aleyhi med. Aleyhi medhulu. Öyle okuyoruz. Uzatma yapmıyoruz. Bir daha okuyorum buradan. Aleyhi medhulu aleyhimul bab. Burada da medde arız yaparak durduk. Niye medde arız yaptık? <clears throat> Çünkü sondan bir önceki harf harfi met. Durduğumuz zaman sondan bir önceki harf elif. Durunca ne oluyor buraya? Sükûnü arız geliyor. Yani bundan. Dolayısıyla ne oldu? Biz ne öğrenmiştik? Harfi metten sonra sükun gelirse uzatılır. Burada medde arız yaptık. فَاِذَا دَخَلْتُمُوهُ. Bu hü zamirini uzatacak mıyız? Soruyorum. Zamanla aşacaksınız. Soruyor bir kardeşimiz de. <clears throat> Türkçe'de olmayan harfler var. Doğru. Çalışarak, çalışarak inşallah aşacağız. Yani gayret edeceksiniz. Çalışmakla olur. Bir de mutlaka bu dinletmeniz lazım. Çevrenizde bir hoca hanımdan veya hoca efendiden destek almanız gerekir. Şimdi bu size fayda sağlıyor bu okuyuşumuz ama siz kendinizi ancak dinleterek doğruluğunu test edebilirsiniz. فَاِذَا دَخَلْتُمُوهُ. Bu hü zamanı uzatacak mıyız? Uzatılmaz. Doğru söylemiş. Evet, uzatılmaz. Doğru. Niye uzatılmaz? Çünkü zamirler kendilerinden önceki harf hareketsiz olunca uzatılmaz. Evet. Doğru cevaplar yazanlar var.
Evet. فَاِذَا دَخَلْتُمُوهُ uzatmıyoruz. Çünkü vav'ın harekesi yok. <clears throat> Son sıramıza geldik. Evet. فَاِنَّكُمْ غَالِبُونَ. Ga, ga. Kalın harf, gayın harfi boğazın üstünden çıkıyor demiştik. Galibune ve alallahi fetevekkelu. Şurayı bir daha okuyalım. Ve alallahi fetevekkelu derken meddi munfasıl yaptık. Niye munfasıl yapıyoruz? Harfi metten vav gelmiş. Bu değil. Harfi metten vav gelmiş. Sonra da sebebi metten ne gelmiş? Bakın dik hemzemiz var. Harekeli elif, ayrı ayrı kelimeler. Burada meddi munfasıl yaptık. Burada ihfa yapıyoruz. Burada da ihfa yapıyoruz. Niye? Sakinden sonra kef, sakinden sonra T harfi geliyor. Bunlar ihfa harfleri. İn kuntum müminin. Eğer mümin iseniz buyuruyor Yüce Rabbimiz. Burada ihfa yaptı. Burada mim mime uğradı. Ne oluyordu? İdgam misleyn meal gunne. Gunne ile birlikte katıyorduk. İn kuntum tüm derken dudağınız ileride olsun. İn kuntum müminin. Niye uzattık bu şekilde? Meddi arız yaptık. Niye meddi arız yapıyoruz? Çünkü sondan bir önceki harf harfi met. Dolayısıyla meddi arız yapılır. Evet, meddi arız oldu. Meddi arızın meddi caizdir. Buradaki harekeye göre değişkenlik gösterir. Bu konudan hiç bahsetmedik. Bazen bu tul, tavassut, kasır diye üç şekilde uzatılıyor, okunuyor daha doğrusu. Bir elif, kısası bir elif. Müminin bir elif. Tavassut orta hallisi 2 veya 2 ve 3 elif. Tul uzun demek. Uzunu da 4 elif. 4 elif miktarı uzatıyoruz. Eğer bu hareke esre olursa 7 vecih oluyor. Bu uzun bir konu. Siz bu kadar bilseniz şimdilik yeterli. Evet, bu sayfayı bitirmiş olduk. Bir konuyu burada tekrar etmek istiyorum. Her sayfanın sonunda burada geçen mesela hangi konuyu tekrar edelim? Hepsini, hemen hemen hepsini işledik değil mi? Konuların çoğunu işledik. Mesela bugün iklap üzerinde durduk. İklap, mesela şurası kafanızı karıştırabilir. İklap neydi?
Çevirmek demiştik. Neyi nereye çeviriyorduk? Sakin nunu mime çeviriyorduk. Şimdi her zaman sakin nun gelmez. Bazen böyle iki üstün gelir. Ondan sonra B harfi gelir. Yani tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse iklap olur. Siz de söyleyin benimle birlikte. Tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse iklap. Arapçası böyle. Türkçe biz iklap diyoruz. İklap olur. İklabın manası ne? Çevirmek. Peki neyi neye çeviriyoruz? Şu nunu, sakin nunu mime çeviriyoruz. O zaman okuyalım burayı. En mi diyeceğiz? En demiyoruz. Ne diyoruz? Em diyoruz. Em. Em bir de tutuyoruz acele etmeden. Enbiya e. Anlaşıldı mı? Şimdi burada mim demiyoruz. Mim diyoruz. Mim. Niye mim diyeceğiz? Ne öğrendik? Sakin nundan, tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse demiştik. Bakın B gelmiş. Onun için nasıl okuduk burayı? Mim dememiz lazım. Şundan bir tane daha. Bu nunu mime çevireceğiz. Herhalde anlaşılmıştır. Mim beşiri ve la nezir. Öyle okuyoruz. Mim be. Burayı yine normal okuyoruz. Bakın burada hiçbir değişiklik yok. Bu B'de bir değişiklik yok. Sadece çevirdiğimiz sakin nunu mime çeviriyoruz. O kadar. Bir de tutuyoruz. Mim B. Anlaşıldı herhalde. Bugün biraz iklap üzerinde durmuş olduk. Peki günümüz hayırlara vesile olsun, hayırlı olsun. Bol ibadetli, salih amellerle dolu dolu bir gün yaşamamızı nasip eylesin. Gazze'deki kardeşlerimizi de Rabbimiz muzaffer eylesin. Ehli küfrü hakir zelil, mağlup eylesin diyelim. Sizlere Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.